Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle sizlerle birlikteyiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, İran resmen yasa boğuldu. İran'ın güneyinde yer alan Huzistan eyaletinde enerji boru hattında meydana gelen patlamada 3 kişinin öldüğü, 4 kişinin yaralandığı belirtildi. Yapılan araştırmalarda saldırı sonucuna ulaşıldı. İran resmi ajansı İRNA'nın haberine göre Huzistan'a bağlı Şuş kentinin Fethi el Mubin bölgesindeki doğalgaz ve petrol boru hattında öğleden sonra bir patlama meydana geldi. İlk belirlemelere göre gaz sızıntısından kaynaklanan patlamada 3 petrol ve doğalgaz uzmanı hayatını kaybetti. Patlama sonucu 4 kişi ağır yaralandı. Ağır yaralılardan ikisi hastaneye kaldırılırken hayatını kaybetti. Kıymetli dostlar, yapılan patlamada, meydana gelen patlamada bir sabotaj olacağı ihtimali üzerinde duruluyor. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.